Merhabalar, bu videomuzda Windows'ta dosya gezgininde dosya türü sütunu gözükmüyorsa bu sorunu nasıl çözebileceğimizi öğreneceğiz. Burada birinci olarak dosyalarınız farklı şekilde listelenmiş olabilir. Yani küçük simgeler, döşemeler, içerik, ayrıntıları seçiyoruz ve burada bakıyoruz. Tarih ve uzunluk sütunları var. Burada üst tarafta tabii görünüm kısmına geldik. Burada sütun ekleye bastığımız zaman burada tür ve boyut gibi diğer özellikler de eklenilebilir veya istenmeyen özellikler kapanılabilir. Aynı zamanda bunların yerleri de değiştirilebilir. Eğer daha uygun bir şekilde çalışmak istiyorsanız, yani bu şekilde ve sıralama yapılabilir. Mesela ada tıkladığımız zaman isme göre, türe göre, boyuta göre sıralamalar yapılabilir. Evet, bu videomuzda Windows'ta dosya gezgininde istediğimiz sütunları nasıl ekleyebileceğimizi öğrendik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.